Selam millet. Bugün karşınızda bomba gibi bir video var çünkü Samsung'un sıradaki amiral gemisi Galaxy S26 Ultra yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Henüz resmi olarak tanıtılmadı ama internette dolaşan sızıntılar öyle detaylı ki telefonu neredeyse tanıtılmış gibi konuşabiliyoruz. Ve şunu net söyleyeyim. Eğer bu söylentiler doğruysa Samsung bu yıl telefonu değil canavarı piyasaya sürecek. Şimdi kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Gelin S26 Ultra hakkında bilinen, konuşulan her şeyi tek tek gözden geçirelim. Kamera kısmı S26 Ultra'nın en çok konuşulan bölümü. 200 megapiksel çözünürlüğünde dev bir ana kamera. Yanında 50 megapiksel ultra geniş açı ve 50 megapiksel 5 kat periskop zoom lens bekleniyor. Yani fotoğraf tarafında Samsung ben buradayım demeye devam ediyor. Ama olay sadece megapiksel değil. Bu yeni sensörlerle birlikte özellikle gece çekimlerinde ışık toplama oranı %30 civarı artacak diyorlar. Yani artık gece fotoğrafları daha parlak, daha net ve daha doğal olacak. Ayrıca video tarafında da 8K çekimlerde stabilizasyon geliştirilmiş. Yani el titremesi, bulanıklık gibi dertler çok daha az olacak. Ve ilginç bir detay. Samsung'un yeni yapay zeka destekli Auto HDR Pro sistemiyle birlikte renk geçişleri özellikle portre modunda çok daha sinematik bir hal alacak. Kısacası bu kamera artık sadece telefon kamerası değil, neredeyse mini bir DSLR. Tasarım kısmında da bazı sızıntılar var ve açıkçası kulağa güzel geliyor. Arka tarafta artık klasik dağınık lens düzeni yerine tek parça haline getirilmiş bir kamera adası tasarımı bekleniyor. Yani kamera modülleri birleşiyor, daha şık ve kompakt bir görünüm geliyor. Telefonun gövdesi yine titanyum çerçeveyle gelecekmiş ama bu sefer daha hafif bir versiyon kullanılıyor. Renk tarafında da Samsung'un yeni bir Midnight Blue ve Titan Grey renk seçeneği sunacağı konuşuluyor. Bence özellikle gri tonlu olan S24 Ultra'daki mat yüzeyle birleşince çok şık duracak. Yani özetle tasarım sadeleşiyor, daha premium bir çizgiye geçiliyor ve şu bilgi de önemli. Ön kamera lensi daha küçük hale getiriliyor. Neredeyse tam ekran deneyimine yaklaşıyoruz. Ekran konusunda Samsung zaten zirvedeydi ama bu sefer farkı daha da açacak gibi. S26 Ultra'nın 6.9 inç Dynamic AMOLED 2X QHD artı ekrana sahip olacağı söyleniyor. Parlaklık değeri ise tam 3000 nite kadar çıkacakmış. Yani güneş altında bile ekran net şekilde görünecek. Ayrıca 1 ila 120 Hz arasında değişen adaptif yenileme hızı sayesinde hem akıcılık hem de pil tasarrufu sağlanacak. Yeni ekran hem renk doğruluğu hem de HDR performansıyla şu an piyasadaki en iyi panellerden biri olabilir. Ve ufak bir detay ama önemli. Ekranın kenar eğimi biraz azaltılacakmış. Yani hem düz ekran sevenleri mutlu edecek hem de yanlış dokunmaların önüne geçilecek. Gelelim herkesin merak ettiği performans kısmına. Yeni Galaxy S26 Ultra'nın kalbinde Snapdragon 8 Gen 5 işlemci bulunacak. Bazı söylentilerde Snapdragon 8 Elite Gen 5 ismi geçiyor. Ama sonuç olarak her iki durumda da karşımızda Qualcomm'un şu ana kadar ürettiği en güçlü mobil işlemci olacak. Bu çip önceki nesillere göre %30 daha hızlı CPU ve %25 daha güçlü GPU performansı sunuyor. Ama asıl fark ısı yönetiminde.
Samsung bu modelde yepyeni bir buhar hazneli soğutma sistemi kullanacak. Yani uzun süre oyun oynasanız bile cihaz kolay kolay ısınmayacak. Ayrıca RAM tarafında LPDDR5X, depolama tarafında ise UFS 4.1 teknolojisi bekleniyor. Kısacası hem okuma yazma hızları hem de uygulama açılış süreleri ciddi anlamda hızlanacak. Pil tarafında sonunda beklenen haber geldi gibi görünüyor. S26 Ultra'da 5500 mAh civarında bir batarya kapasitesi konuşuluyor. Ama asıl bomba 60 Watt hızlı şarj. Evet, sonunda Samsung bu konuda biraz hızlanıyor. Yani yaklaşık 25 dakikada %70'e kadar şarj olabilecek. Kablosuz şarj kısmı da 25 Watt'a çıkarılacakmış. Bu da kablosuz şarjı daha kullanılabilir hale getirir. Ayrıca yazılımsal olarak yeni pil optimizasyonları da geliyor. Samsung'un Smart Charge Control sistemiyle telefon kullanım alışkanlıklarına göre şarj hızını ayarlayacak. Yani hem batarya ömrü uzayacak hem de ısınma sorunu azalacak. Yazılım kısmında da yenilik çok. S26 Ultra, Android 15 tabanlı One UI 8 ile gelecek. Yapay zeka bu sefer sistemin içine tam entegre olacak. Fotoğraf düzenleme, video kesme, hatta anlık dil çevirisi gibi şeyleri doğrudan sistem yapabilecek. Samsung Notes'a bile yapay zeka desteği geliyor. Toplantı notlarını özetleme, metinleri sadeleştirme, hatta sesli notu yazıya çevirme gibi özellikler planlanıyor. Yani artık telefon sadece akıllı değil, gerçekten yardımcı olacak. Peki, bütün bu bilgiler ışığında S26 Ultra beklemeye değer mi? Bence eğer bu sızıntıların yarısı bile doğruysa Samsung bu sefer çıtayı çok yükseltecek. Kamera kısmında iPhone 16 Pro Max'e kafa tutacak. Performansta da Android dünyasında liderliği alacak gibi duruyor. Ama tabii fiyat kısmı da önemli. Söylenene göre 1500 dolar civarında bir fiyat etiketiyle çıkabilir. Peki sizce Türkiye'de kaç liradan satışa çıkar? Tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım. Ha, yine de bu özelliklerle S26 Ultra tam bir her işi yaparım telefonu olacak gibi. Benim S26 Ultra hakkındaki düşüncelerim böyle. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu sızıntılar doğru çıkarsa Samsung'un yeni modeli yılın telefonu olur mu? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Videoyu beğendiyseniz bir like bırakmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü yakında iPhone 17 Pro ile S26 Ultra'yı kafa kafaya kıyaslayacağım bir video geliyor. Kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.